Herkese merhaba. Bugünkü konumuz gerçekten de temel bir soruya dayanıyor. Yaşamın kodunu yani D N A'yı bilinçli bir yaratıcının varlığına kanıt olarak gören o meşhur argümanı masaya yatırıyoruz.
Hadi o zaman direkt konuya girelim. Her şeyin merkezindeki o büyük soruyla başlayalım. D N A'mızın içinde yazılı olan bu devasa bilginin kaynağı ne? Nereden geliyor bu bilgi?
Şimdi bu argümanı doğru anlayabilmek için en temelden başlamamız şart. Yani bu görüşe göre D N A tam olarak ne? Sadece bir molekül mü? Hayır. Asıl olay onun bir bilgi sistemi olarak görülmesi.
Elbette D N A'nın bir kimyasal yapısı var. Bunu kimse inkar etmiyor. Ama bu argümana göre işin püf noktası bu değil. Asıl kritik olan D N A'nın içinde taşıdığı o kodlanmış, o anlamlı bilgi.
Ve bakın, argüman tam da bu noktada altını çiziyor. Bu talimatlar öyle havaya atılmış rastgele harfler yığını falan değil. Tam tersine inanılmaz derecede spesifik, işlevsel ve çok net bir amacı var. Canlı bir organizmayı inşa etmek ve yaşatmak.
Peki, buraya kadar tamam. Şimdi gelelim argümanın tam kalbine. İşte tam bu noktada bilgi kavramı alınıp doğrudan bilinçli bir zihin fikrine bağlanıyor.
Bu bağlantıyı kurmak için de şöyle bir benzetme yapılıyor, oldukça basit aslında. Düşünsenize, elinizdeki kitabın bir yazarı var değil mi? Bilgisayarınızdaki yazılımın bir programcısı var. İşte argüman da tam olarak şunu söylüyor. Aynı mantıkla D N A'nın içindeki bu akıl almaz derecede karmaşık bilginin de bir yazarı, bir kaynağı olmalı.
Ve işte bu fikir tüm argümanın bel kemiğini oluşturuyor. Diyor ki, gözlemlediğimiz dünyada nerede karmaşık ve anlamlı bir bilgi varsa bunun kaynağı her zaman ama her zaman bilinçli bir zihindir. İstisnası yok.
Tamam da bu bizi en can alıcı soruya getiriyor. Peki ya tesadüfler? Yani hiçbir zihin işin içine karışmadan tamamen kör, doğal süreçler bu bilgiyi yaratmış olamaz mı? İşte argüman tam da bu soruya çok net bir şekilde hayır diyor. Burada yapılan temel ayrım çok önemli. Bakın, kimya tek başına harikalar yaratabilir. Mesela bir kar tanesi gibi müthiş simetrik desenler oluşturabilir. Bunda bir sorun yok. Ama argümana göre D N A'daki bilgi sadece bir desen değil, ondan çok daha fazlası. Bir anlamı var, içinde talimatlar var, bir hedefi var.
Yani o tesadüf meselesine tekrar dönecek olursak iddia şu. Rastgele süreçler sıfırdan yeni ve işe yarar bir bilgi yaratmaz. Hatta genellikle tam tersini yapar. Var olan o hassas ayarlı bilgiyi bozar. Tıpkı bir bilgisayar programının kodlarını rastgele değiştirmek gibi. Sonuç felaket olur değil mi?
Ama durun, dahası var. Argümana göre en çarpıcı kanıtlardan biri D N A'nin ta kendisinde gizli. Düşünün, D N A kopyalanırken bir hata olursa ne oluyor?
Kendi içinde hataları tespit eden, onaran, hatta bozulan kısımları kesip atan inanılmaz bir kontrol ve tamir sistemi var. İşte bu durum, olası sorunları daha en başından öngören bir tasarımın kanıtı olarak sunuluyor. Bu şuna benziyor. Bir bina yapılmadan önce ortada bir plan, bir proje olması gerekir. Mimar her şeyi önceden çizer. Argüman da tam olarak bunu söylüyor. D N A, bir canlı henüz ortada bile yokken onun bütün planını, bütün projesini en ince detayına kadar içinde barındırıyor. Ve bunun kör tesadüflerin değil ancak bir öngörü ve planlamanın sonucu olabileceği savunuluyor.
Peki tüm bu adımları takip edince nereye varıyoruz? Argüman burada bir eleme yöntemi kullanıyor. Olası açıklamaları tek tek masaya yatırıyor ve hangilerinin mantıklı olup olmadığına bakıyor. Geriye ne kalacak hep birlikte görelim.
İlk olarak tesadüf seçeneği eleniyor. Neden? Çünkü argümana göre tesadüf işlevsel bilgi üretemez, sadece bozar. İkinci olarak doğa yasaları eleniyor. Evet, yasalar süreçleri yönetir ama bilginin kendisini, o ilk kodu nasıl ortaya çıkardığını açıklamazlar. E, o zaman geriye ne kalıyor? Bu mantık silsilesine göre geriye tek bir seçenek kalıyor. Bilinçli bir kaynak.
Argüman burada durmuyor, bir adım daha ileri gidiyor. Peki bu kaynak ya da yazar nasıl özelliklere sahip olmalı? Vardığı sonuçlar oldukça net. Maddenin kendisi olamaz, ondan bağımsız olmalı. Bilgili, güçlü ve bir irade sahibi olmalı. Neden mi? Çünkü argümana göre amacı olmayan kör bir kuvvetin oturup da böyle anlamlı bir kod yazması bu mümkün değil.
Ve işte tüm bu düşünce zinciri bizi final noktasına getiriyor. Bu argümanın vardığı nihai sonuç tam olarak şu. D N A'nın içindeki o muazzam bilgi, kör maddenin rastgele bir ürünü değil, her şeyi bilen bir yaratıcının eseridir. Bu elbette üzerine uzun uzun düşünülmesi gereken, tüm bu analizi tek bir cümlede özetleyen oldukça kışkırtıcı bir sonuç.